Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela bugün size arkadaşlar e, bir duyuru videosuna karşınızdayım. Üzücü mü desem, mu güzel mi desem bilmiyorum. Arkadaşlar kanalımı değiştiriyorum. E, bu kanal benim eski kanalım, yani sadece ben çektim, bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kanala abone nasıl bulacağım dersiniz. Bakın dört dislike geliyor. Bakın dur, herkesten özür diliyorum diyor. Bunu daha dün mü ne çektim? Dün mü ne çektim arkadaşlar bu videoyu. Ee, gördüğünüz gibi bu videoyu dün çektim. Bakın. Adam olacağım böyle demiş. Yine de hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Bu da zaten kankam gibi bir şeyimdi. Özür diledim böyle. Buna kaç dislike'im? Arkadaşlar neyse, bu kanala gelmek için şuraya hemen Deniz Han yazıyorsunuz. Deniz Han Söyler şöyle aratıyorsunuz. Deniz Han Gaming T R başta arkadaşlar görürsünüz. İşte bu Minecraft Package I'm Best Pro yazdım. Bu işte arkadaşlar, buraya abone olursanız sevinirim. Artık bu kanalda video gelecek. Belki o, o kanalda, yani Oyuntr kanalda video gelecek. Neyse, Beyzi'yi teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, kendinize bakın. İyi günler. Görüşürüz ve bay bay.